Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Yoğun bir gün geçiriyorum ben de, o yüzden yayın setup'ımı kuramadım. E, bugünlük kamera açık değil. Genel olarak kripto paraları değerlendirelim, teknik durumu konuşalım ve ayın on üçü F E D tarafından gelecek olan veriyle ilgili beklentilerde olan önemli değişikliğin üzerine tartışalım istiyorum. Hemen Bitcoin ile başlamam gerekirse anlık olarak yirmi bir bin beş yüz dolar civarında seyreden bir Bitcoin söz konusu. Bulunduğumuz bölgede burada teknik olarak bir ikili dip yapısından bahsediyorum uzun süredir. Bu ikili dip yapısının şu an itibariyle direnç alanına geldiğini de söyleyebiliriz. Burada bir neckline, yani boyun bölgesi var ve bu bölgeyi yukarı yönlü kırmaya çalışıyor Bitcoin. Bulunduğumuz bölgede hala yirmi dört bin dolar direnç konumunda, yirmi dört bin dolara doğru Bitcoin'de hareketin en azından tamamlanmasını ben şahsen bekliyorum. Bulunduğumuz alanda küçük minik bir boğa bayrağı yapısı da oluşuyor. Bu yüzden bu yapıyla beraber yine direnç alanına doğru bir mum daha gelmesi, Bitcoin'de bir alış daha gelmesi beni şahsen şaşırtmaz. yirmi dört bin dolar burada şu anlamda önem arz ediyor. Eğer yukarı yönlü yirmi dört binin kırılımı gelirse burada bir yüzde on beş, yüzde yirmilik hareket daha gelmesi e, beklentilerim dahilinde olur. Yani yirmi dört bin dolar üzerinde gelecek olan kapatmalarla beraber bu sefer yirmi sekiz bin dolara kadar bir atak gelmesi mümkün. Bu yüzden yirmi dört bin dolar direncini takip etmek gerekiyor. Bitcoin'de on dokuz bin doların değerlendirilebilir bir alan olduğunu konuştuk. Kısa vadeciler için yorum yapmam gerekirse burada eğer atıyorum kaldıraçlı piyasada veya opsiyon piyasasında bir işlem açıldıysa yirmi dört bin dolar direncinin takip edilmesi, orada kısmen de olsa oraya doğru hareket gelmesi halinde kar alınması gerekiyor. Mesela ben de bu bölgede değerlendirme yapanlardan birisiyim. Hatta neckline dediğimiz bu boyun bölgesine gelmemizden dolayı yirmi bir bin beş yüz dolar civarında bile kısmen kar aldım. yirmi dört bin dolara geldiğimizde de gidersek eğer tabii ki orada da kar almayı planlıyorum. Stratejimi bu şekilde geliştiriyorum. Tabii ki yirmi dört bin doların kırılma ihtimalini göz önünde bulundurup bu durum için pozisyonun bir kısmını da tutmaya devam ediyorum. Bu tamamen kısa vadeciler için olan bir yorum. Uzun vadede yatırım yaptığım ürünleri veya burada destek alanlarında yapılan değerlendirmeleri direnç alanlarına bakmadan, onları umursamadan tutmaya devam etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Destek bölgesi hala on dokuz bin dolar. Buradaki ikili dip, boğa bayrağı, e, her türlü pozitif, bullish dediğimiz yapının ihlal edileceği alan on dokuz bin dolar. on dokuz bin dolar aşağı yönlü kırıldığında Bitcoin'de kısa vadede pozitif yönlü havanın artık bittiğini, burada Bitcoin'in, e, gazının bittiğini tabiri caizse söyleyebiliriz. Bu yönde takip ediyorum. Hala yukarı yönlü kısa vadeli hareketleri beklemeye devam ediyorum. İşin altcoin tarafına bakmamız gerekirse mesela Ethereum tarafında da Bitcoin'in kopyası bir yapı söz konusu. Burada da yine aynı ikili dip yapısı ve boyun bölgesinde takılan bir Ethereum var. Burada da Ethereum eğer yukarı yönlü kırarsa Ethereum içinde ilk etapta bin dört yüzlü seviyeler ara direnç konumunda. Ama Bitcoin'de mesela yirmi sekiz bin dolar neyse Ethereum'da da bin yedi yüz otuz dolar bandı o. Yani eğer Bitcoin yirmi dört bin dolara yukarı yönlü kırıp yukarı yönlü bir yüzde on beş daha atak yaparsa böyle bir durumda Ethereum'da da direnç alanı bin yedi yüz yirmi dokuz dolar bandı olacaktır. Ethereum'da takibimde buradaki ikili dip yapısını özellikle ta-, e, takip ediyorum. Bulunduğumuz bölge zaten neckline, yani boyun bölgesi. Bu bölge yukarı yönlü kırıldığında teknik anlamda Ethereum'da da hedef belirlememiz gerekirse burada yaklaşık olarak bin altı yüzlü seviyelere doğru bir hareket gelmesi beklenilebilir. Yani bin altı yüzlü seviyelerden daha ziyade ben burada artık o bölgeye gidersek, yaklaşırsak bin yedi yüz otuzlu seviyelerin takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. U S D T dominansına baktığımız zaman burada yavaş yavaş trend desteğine doğru geldiğimizi görüyoruz. Aşağı yönlü, e, bir trend oluşuyor aslında. Yani şöyle tepe bölgeden alırsak şu tarz bir trend olduğunu görüyoruz. Bu trend yukarı yönlü kırılırsa eğer kısa vadede böyle bir durumda altcoin'lerde ve Bitcoin'de genel olarak tekrar aşağı yönlü hareketler gelebileceğini söyleyebiliriz. Bu trendin şu an direnç alanı mesela Bitcoin'deki on dokuz binden Ethereum'daki destek alanlarından daha yakın. Yani aslında bir nevi buradaki trend alanı kırılırsa tehlikenin yaklaştığını kısa vadede anlayabiliriz. E, buradaki destek bölgesinin aşağı yönlü kırılması ise çok pozitif bir durum olur. Özellikle altı otuz altı bandı teknik anlamda burada U S D T dominansı için önem arz ediyor. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılımı gerçekleşirse işte o zaman kripto paralarda mesela Bitcoin'de yirmi sekiz bin, Ethereum'da bin yedi yüz binli seviyelere doğru hareketin başladığını, başlayabileceğini söyleyebiliriz. Buradaki altı otuz altı bandı benim için aslında Bitcoin'deki yirmi dört bin direncini temsil ediyor. Yani ikisi paralel olarak takip edilebilir. Zaten yüksek ihtimalle göz kararı olarak söylüyorum. Eğer Bitcoin yirmi dört bin dolara doğru atağını yaparsa büyük ihtimalle burada U S D T dominansında da altı otuz altı bandına gelmiş oluruz. Dediğim gibi bu yapıların ihlali için burada kısa vadede bu trendin yukarı yönlü kırılımı gel-, gelecek ki artık pozitif görünüm yerine negatif görünümü konuşabilelim. Mesela deriz ki burada da artık kısa vadede bir ikili dip yapısı oluşuyor.
U S D T dominansında yukarı yönlü hareket daha olağan. Şimdilik böyle bir durum yok ama ihtimalleri konuşurken tabii ki hem pozitif hem de negatif ihtimallere değinmek gerekir. D X Y tarafında, e, henüz aman aman bir gevşeme yok. Zaten bu hareketin tamamen euro kaynaklı olduğunu konuştuk. Yani yukarı yönlü, e, dolar endeksinde olan bu güçlenme tamamen, e, doların euro karşısında, daha doğrusu euronun dolar karşısında değer kaybetmesinden kaynaklı. O yüzden çok tekrara girmeyeceğim. Şu an buradaki hareketler zaten bizi çok bağlamıyor desem yeridir. E, burada kripto para tarafına baktığımız zaman tabii ki A B D piyasalarını da incelemek gerekiyor. A B D piyasalarında da pozitif bir hava var. Yukarı yönlü bir hareket var ve bu yukarı yönlü hareketle beraber buradaki kanalın direnç alanına gelmiş durumdayız. Eğer burada yukarı yönlü bir kırılım gelirse güncel olarak artık buradaki direnç alanı, e, dört bin yüz altmış dört dolar seviyesi olacaktır. Burada da yine aynı kripto paralarda olduğu gibi bir ikili dip yapısının oluşması mümkün. Aynı şekilde burada da neckline kısmından, e, aşağı yönlü, e, aldığımızda hedef bölgeyi yine dört bin yüz ellili seviyeleri hedef olarak gösteriyor. Bunun için tabii ki buradaki düşüş trendinin ve kanal kırılımının gerçekleşmesi teknik anlamda teyit etmemiz için olanak sağlar. E, Bitcoin ile beraber, kripto paralarla beraber burada A B D tarafında mutlaka takip ediyorum. Şimdi genel anlamda, e, teknik durumu değerlendirirken tabii ki bunu temel tarafla desteklememiz gerekiyor. Dün mesela F E D tarafından birçok yetkiliden, e, daha doğrusu bir yetkiliden yetmiş beş baz puanla ilgili önemli açıklamalar geldi. E, F E D tarafından şu tarz bir açıklama geldi. Bu ay içerisinde de, e, üyelerin yetmiş beş baz puanlık faiz artışını desteklediğini görüyoruz dediler. Şimdi dün tarım dışı istihdam verileri açıklandı. Tarım dışı istihdam tarafında beklentinin çok çok üzerinde bir istihdam söz konusu. Bu aslında Fed'in elini güçlendiren bir durum. Çünkü ekonomide, e, bir nevi hala alan olduğunu ve hala parasal olarak sıkılaşmanın devam ettirilebileceğini gösteren bir etken. Ve ilginç bir şekilde bunun akabinde enflasyonla ilgili olan beklenti yüzde sekiz nokta üçten yüzde sekiz nokta sekize fırladı. Yani on üç Temmuz'da F E D tarafından enflasyon verisi açıklanacak. E, son videoların hepsinde bunu söyledim. Bu enflasyon verisi bir nevi ay sonu gerçekleşecek olan F E D toplantısında bize kaç baz puan faiz artışı uygulanabileceğine dair bilgi vermiş olacak. Şu an beklentinin bu kadar fırlaması, işsizlik oranının yüzde üç nokta altı olarak gelmesi, tarım dışı verinin beklentinin üzerinde gelmesi Fed'in elini güçlendiriyor. Eğer beklenti dahilinde dahi bir enflasyon gelirse artık, yani yüzde sekiz nokta sekiz gelirse bu sefer yine F E D tarafından tekrardan yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı hamlesi görmemiz gayet olağan olacak. Bunun fiyatlaması ise mutlaka toplantıdan önce başlayacaktır.
Yani toplantı ayın yirmisi diyelim. E, tam tarihini ben de bilmiyorum. Bakmadım henüz. O civarda olması gerekiyor. on üçü bu tarz bir enflasyon verisi gelirse on üçü ila yirmi bir arası bu tarz bir fiyatlama göreceğiz diye düşünüyorum. Keza geçtiğimiz e, dönemde de öyle oldu. Geçtiğimiz ay da öyle oldu. Bu yüzden eğer kripto paralarda aşağı yönlü bir hareket gelecekse bunu tetikleyecek olan temel gelişmenin şu anda enflasyon verisi olduğunu düşünüyorum. O yüzden ayın on üçüne dikkat etmemiz gerekiyor. on üç Temmuz'da açıklanacak olan bu enflasyon verisiyle beraber Fed'in ay sonu yapacağı faiz artışına dair artık bir bilgi sahibi, en azından mantıklı bir öngörü sahibi olacağımızı düşünüyorum. Genel anlamda e, Fed tarafında artık yetmiş beş baz puanla ilgili medyada açıklamalar yapıyor. Sanki bunun taşlarını e, şimdiden yerleştiriyorlar gibisinden e, bir hava var, bir atmosfer var aslında. Ama dediğim gibi bunu teyit edecek en önemli veri on üçü açıklanacak olan veridir. Ekonomide en önemli şey rakamlardır, verilerdir, istatistiklerdir. Biz de gözümüzü yine o verilere dikiyoruz. Bugünlük bu kadar dostlar. Herkese tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Bayram günlerinde teknik analiz formasyon eğitimi videosunu yayınlayacağım. Kanaldaki dördüncü teknik analiz eğitim videosu olacak. Elimden geldiği kadar en önemli formasyonları R S I ile destekleyebileceğimiz, hacimle destekleyebileceğimiz bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olur. Önümüzdeki günlerde videoyu tamamen hazır edip sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Güzel bir tatil diliyorum hepinize. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.